Uyarmış böyle bir düşünceye sapmamamız noktasında uyarmış, diyor ki savaş için hazırlık yapın. Gene bildiğimiz bir şeyi hatırlayalım. Tevekkül etmeden önce diyor deveni önce bağla sonra tevekkül et. Yani bizim sebeplere de sarılmamız lazım. Yani sadece kuru lafızlar, kuru dua yeterli değil. Biz buna fiili dua diyoruz, ameli dua diyoruz. Yani o duamızın gerçekleşmesi için gereken şeylerin de mutlaka yerine getirilmesi lazım. Dua bize psikolojik anlamda bir rahatlık veriyor. Gene İmam Gazali'den şöyle bir soru var konuyla alakalı. Diyorlar ki Allah'ın takdirini dua değiştirebilir mi? Yani Allah eğer kararını vermişse dua bundan efendim etkilenmemize yol açabilir mi diye bir soruya şöyle cevap vermiş. Diyor ki her şey, olaylar sebep sonuç ilişkisine bağlanmıştır. Bunlar da zaman alacaktır mutlaka. Fakat iyilik ve kötülüğü takdir eden bunların sebeplerini de takdir etmiştir. Dolayısıyla e, dua burada kötülüğün giderilmesi ve iyiliğin temin edilmesi için bir sebeptir. Dolayısıyla duanın bu anlamda e, kula katkısı da çok büyük. Şimdi nasıl bir dua edelim de efendim duamız e, kabul olsun, dua etmenin de bir adabı usulü var mıdır? E, sorusuna da belki şöyle cevap vermek mümkün olabilir. Şimdi tabi hadis-i şeriflerden hareketle söylüyorum bunu. Birincisi duaya Euzu Besmele, Allah'a hamd ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a salavat getirerek başlamak lazım. Efendimiz buyuruyor ki biriniz dua ettiği zaman Allah'a hamd ve övgü ile başlasın, sonra Peygamber'e salatü selam etsin, arkasından dilediği duayı yapsın. İkinci husus, duadan önce tevbe ve istiğfar etmek. Yani önce temizlenmek lazım, arkasından dua edeceğiz. Müslim'in bir rivayeti var. Allah yolunda seferler yapmış, üstü başı tozlanmış bir adam ellerini semaya kaldırarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvarıyor.
Oysa yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haramdır. Böyle birisinin duası nasıl kabul olur? Yani insanın dua ederken öncelikle kendini bu anlamda temizlemesi lazım. Bu tür günahlardan uzak kalması ve tevbe istiğfar etmesi gerekir ki arkasından yaptığı dua kabul olsun. Peygamberimizin uygulaması, Peygamberimiz ellerini semaya açar, duası bittikten sonra da gene yüzüne sürerdi. Araf suresinin yüz sekseninci ayeti kerimesi, en güzel isimler Allah'a aittir. O halde ona güzel isimler ile dua edin buyuruyor. Bizim de Cenab-ı Hak'tan bir takım taleplerde bulunurken onun o konuyla ilgili esmasından yararlanmamız lazım. Yani onun bizi affetmesini, bağışlamasını dileyeceksek Rahman, Rahim, Gaffar gibi sıfatlarından, efendim rızıklandırmayla ilgili dünyalık bir takım taleplerimiz olacaksa Rezzak gibi, eğer hastalıkla ilgili bir sıkıntımız varsa Şafi gibi sıfatlarını anarak ona dua etmemiz e, gerekiyor. İhlas ve bilinçle dua etmek bir başka başlık. Zariyat suresinde biraz önce bahsettiğimiz duaya konsantre olabilme anlamında belki e, katkısı büyük olabilecek bir şey. Seher vakitlerinde Allah'tan bağışlanma dilerlerdi diye müminler övünüyor. Yani günlük iş güç arasında çok fazla böyle yoğunlaşma imkanı bulamıyor insan. O vakit, seher vakti kulun tamamen